Kalabalık bir şekilde toplandık. İnşallah sizlerin de desteğiyle hep birlikte omuz omuza el ele vererek önümüzdeki iki bin yirmi üç seçimleri nasıl kazandıysak iki bin yirmi dörtte hep birlikte kazanacağız inşallah.
Hep aile içinden dostlar olduğu için aslında çok kendimi tanıtmamaya gerek yok ama yine usulen adım Çetin Kaya. Ee, evliyim, iki e, kız evladım var, iki tane prensesim var. Ellerinizden öper. Ben teşkilatın çeşitli kademelerinde görev aldıktan sonra iki bin on dokuz yılı seçimlerinde sizlerin de desteğiyle, sizlerin de arkamda durmasıyla AK Parti'den Bilecik Belediye Meclis Üyesi olarak seçildim. Gelinen beş yıllık süreçte bu beş yılın üç yılında arkadaşlarımla beraber çok ciddi bir mücadele verdik. Belediyede muhalif duruma düşmekten dolayı ciddi bir mücadele vermek durumunda kaldık. Bu süreçte ne kadar sıkıntılı dönemlerden geçsek de el ele bugüne kadar geldik. Allah razı olsun hepsinden. Bu süreçte üç yıllık grup başkan vekilliği sürecinde de daha sonrasında da üzerimize aldığımız görevin misyonuyla şehrin her bir noktasında ne ihtiyaç var, ne eksik var bunların giderilmesi için elimizden geleni yaptık. Ama maalesef ak belediyeciliği olmadığı için e, şehrimizde çok eksiklikler var. Biz bu eksikliklerin tamamını biliyoruz, tamamının çözümünü de biliyoruz. Bu nedenle verdiğimiz mücadelenin sonrasında geldiğimiz bu noktada belediye başkan aday adaylığı için müracaat etme ihtiyacı duydum ben de. Bu ateşten gömleği diyeyim çünkü önümüzde çok e, ciddi e, hizmetler bekleyen bir e, il var. Ak belediyeciliğin e, şehirdeki eksikleri gider, gidermesi için olmaz olmaz e, Bilecik'te. Allah nasip ederse inşallah e, önümüzdeki süreçte e, belediyeyi AK Parti'ye aldıktan sonra şehrin bütün ihtiyaçlarını biliyoruz ve e, en güzel şekilde gidereceğiz. Hepinize ben tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. E, heyecanımı mazur görün. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı olsun inşallah efendim. Ben müsaadenizle e, başvuru formu il başkanımıza ve ilçe başkanımıza takdim etmek istiyorum.
Habersiz kalmayın. Takipte kalın.